Çerçeve içerikleri animasyon oluşturmayı göstereceğim. Bir satır yazım var. Hizalaması kolay olsun diye direkt bunun içerisinden devam edebilirim. Ya da içeriden bir teksti tutup çekip böyle bırakabilirim. Zaten her tekst otomatikman diğeriyle hizalanıyor. Şimdi üçüncü bir satırı da ben yazayım haricen. Yazı satır üç. Hatta bu belki bir resim bile olabilir. Çok da önemli değil. Şuraya da bir logo ekleyelim. Insert symbol seç. Bir tane de insan olsun, değil mi? Evet. Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama dört tane öğem var. Bu bir frame, bu bir çerçeve. Animasyon sırasına göre bunun düzenlenmesine girersem şurada bir animasyon yıldızı var. Ona bastığım zaman bir, iki, üç, dört yaptım. Animasyonu görebiliyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Done. Bu animasyonu preview ettik ya, kapattınız gitti kazara. Sonra da görmek istiyorsunuz bu çerçevenin içinde ne vardı acaba? Niye bunu biliyorsunuz bir şey olduğunu? Çünkü zaten şurada küçük bir yıldız var. Şurada. Görüyor musunuz? O yıldız size diyor ki burada bir animasyon var, haberin olsun. Buraya sağ tıklayıp Animate Frame Content derseniz aynı animasyonu bir kere daha görmeniz için play butonuna basmanız yeterlidir. Başkalarının hazırladığı sunumlarında animasyon sıralaması doğru mu görürsünüz. Bu yıldızları hatırlayın. Sildiğiniz anda animasyon bir alttakine kayıyordu. Tabii ki bu animasyon olmadığı için de artık yerinde sabit kalıyordu. Nesne değil, animasyonunu sildiniz sadece. Çerçeve içini anime etmeyi öğrendik.